Alanya Belediyesi ve Alanya Kent Konseyi'nin işbirliğinde yürütülen Alanya ve Çevresi Su Kabağı Geliştirme Projesi kapsamında fide dağıtımı devam ediyor. Bugün Cuma Pazarı'nda gerçekleştirilen fide dağıtımına Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel de katılarak vatandaşlara fide dağıttı. Alanya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü serasında üretimi yapılan su kabağı fideleri kentin dört bir yanını süslemeye devam edecek. Cuma Pazarı içerisinde bugün gerçekleştirilen fide dağıtımında toplam dokuz bin yedi yüz adet su kabağı fidesi dağıtımı yapıldı. Fide dağıtımına Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan, Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe, Park ve Bahçeler Müdürü Nazmi Uyar, Başkan Yardımcısı Ali Yenialp ve Zabıta Müdürü Naci Uzunsakal katıldı.
Olur tabii. Şöyle yapalım.
Güle ekin. İnşallah ürününü beraber hasat etmek beraber nasip olur. Al bakalım.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel yaptığı açıklamada, su kabağı ve lif kabağı fideleri üretim ve dağıtım organizasyonumuza her yıl devam ediyoruz. Bugün de toplam dokuz bin yedi yüz adet su kabağı fidesini vatandaşlarımıza dağıttık. Alanya'mıza özgü fidelerin koruma amaçlı çoğaltılması için çalışmalarımız aralıksız devam edecek. Alanya'nın cadde ve sokaklarını süsleyen su kabağı ve lif kabağı fidelerinin önümüzdeki günlerde de dağıtımına devam edileceği açıklandı.